Merhaba arkadaşlar. Ben Buse'ye mikro agresyon ne olduğunu anlattım ve bu konuda bir anısı var mı diye sordum. O da bizle bir anısını paylaşmak istiyor.
Hı hı. Ee, ben de herkes gibi, yani herkesin e, hayatının belli bir noktasında mikro, mikro agresyona maruz kaldığını düşünüyorum. Ee, ben de ortaokuldayken boyum uzun olduğu için her zaman öğretmenlerim, e, ailem tarafından e, voleybol, basketbol gibi e, daha uzun boylu insanların yapabileceğine inanılan sporlara yönlendirildim. E, hatta bununla ilgili üzerimde bir baskı unsuru olduğunu düşünüyordum ama ben hiçbir zaman bunlara yetenekli biri değildim, bir çocuk değildim ve aslında içten içe hep müzik yapmak, müzisyen olmak, müzikle ilgilenmek istiyordum. Ama üzerimdeki o e, akran baskısından veyahut da öğretmenlerimin sen uzun boylusun, voleybol oynamalısın, basketbol oynamalısın baskılarından dolayı ben de kendimi oldukça kötü hissettim. E, bunun da belli başlı bir mikro agresyon örneği olduğunu düşünüyorum.
Evet. Teşekkür ederim paylaşımın için.
Rica ederim.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi de arkadaşım Nazlı'ya anlattım aynı şekilde. O da bir anısını paylaşmak istiyor bizimle.
Ee, mikroagresyonun ne olduğunu öğrendikten sonra aklıma bir anım geldi. Ee, İspanya Erasmus öğrencisi olarak gittiğimde herkes tanışma faslındayken bütün milletlerden birçok öğrenci olarak birlikte bulunuyorduk. Ee, ve hmm, herkes İngilizce konuşuyor, herkes İngilizce anlaşıyordu birbirleriyle. Ve bir Fransızın benden daha İngilizcesi olabilirdi ve hani bir Japon'un benden daha kötü İngilizcesi olabilirdi. <clears throat> Ama yani benim İngilizce seviyem çok spesifik bir seviyede değildi. Ama ben İngilizce konuştuktan sonra ve Türkiye'den olduğumu öğrendikten sonra aa ne kadar iyi İngilizce konuşuyorsun diye yorumlar alıyordum. Bu yorum ben İngilizce konuştuğum andan sonra gelmiyordu. Türk olduğumu öğrendikten sonra geliyordu. O yüzden yani bunun bir mikroagresyon örneği olduğunu düşünüyorum.
Evet, teşekkür ederim Nazlı paylaşımın için.
Evet arkadaşlar, bugün Deniz'e mikroagresyonun ne olduğunu anlattım. Ee, sonrasında da bununla alakalı bir anısı olup olmadığını sordum. Ee, bana bir anısı anlattı. Şimdi de size anlatacak.
Ben özel sektörde staj yapıyorum. I T departmanındayım.
Hı hı.
I T departmanında da yaklaşık çalışanların sanırım yüzde doksanı erkek. Benim de ismim de unisex bir isim olduğu için staja başladığım günlerde insanlardan genellikle "Aa, biz seni erkek sanıyorduk çünkü I T'de genellikle erkekler çalışıyor" şeklinde yorumlar aldım ve tepkileri bana hani sadece ismimden dolayı değil biraz da I T'ye daha çok sanırım erkekleri yakıştırıyor olmalarından kaynaklı gibi gelmişti.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden ben de bunu paylaşmak istedim.
Teşekkür ederim Deniz.
Ben.
Evet arkadaşlar, bugün Gizem'e de e, mikroagresyonun ne olduğunu anlattım ve sonra buna onunla alakalı bir şey yaşayıp yaşamadığını sordum. E, Gizem de bana bir anısını anlattı. E, şimdi size de anlatacak.
Ee, Beyza bana bu konudan bahsettiğinde aklıma gelen en en çok yaşadığım örnekten bahsedeceğim şimdi size. Ben İstanbulluyum ve e, bilirsiniz hani bir ortama girildiğinde insanlar ilk memleketinizi sorarlar. Ben de İstanbulluyum deyince hiçbir zaman hani ilk zaman yani ilk söylediğim anda inanılmaz ve hep tamam ama nerelisin? Yani baban nereli? <laughs> Ondan sonra babam da İstanbul deyince şu tamam ama deden nereli?
Hı hı.
Yani kuşak nereli falan diye böyle tekrar ediyorlar. Bu çok sık yaşadığım bir e, mikro agresyon örneği diyebilirim.
Hı hı. Teşekkürler Gizem.
Merhaba, ben Hüseyin. Bugün İbrahim'in yaşadığı bir mikro saldırı örneğini dinleyeceğiz.
Merhaba, benim bahsetmek istediğim mikro saldırı örneği günlük yaşantımızda sıkça karşımıza çıkan, biri bize ismimizi, soy ismimizi sorduktan sonra ne iş yapıyorsun bile demeden önce, neyle uğraşıyorsun bile demeden önce nerelisin demesi hakkında. Ben Yozgatlıyım. Bu ilk başta liseye geçene kadar benim için herhangi bir şey değildi. Farkındalık değildi. Liseye geçtiğimde sınıfta ya da birileriyle tanıştığımda Yozgat dediğimde bazı gülmeler ya da bir suratın asılması durumları meydana geldi. Bunu ilk başta takmamıştım ama devam ettiğini görünce üzülmeye başladım. Bu yadırgayıcı davranışın sebebini de anlayamadım. Bununla ilgili bir çözüm bulma konusuna gelince ne yapabileceğimi bilmiyordum. Başka bir yer olduğunu mu söylesem diye düşündüm. Bu da saçma geldi. Ama bunun devam edeceğinin de farkındaydım. O yüzden kendimce bir çözüm olarak yani işi şakaya vurmaya çalışarak işte ölmeden görmeniz değil, <laughs> görmeden ölmeniz gereken yerlerden biri tarzında yumuşatarak tahmin ettirmeye çalıştım. Ya da işte tahmin et bakalım asla tahmin edemezsin gibi sözlerle buldurmaya çalıştım. Bu ortam biraz daha yumuşadı. Ama yine buna gerek olmadığını düşünüyordum. Bununla ilgili de bir çözüm olacağını düşünmüyorum ama bu tip saldırıların, yadırgayıcı ifadelerin olabileceğini ve benim düşünceme göre gereksiz olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Merhaba Mustafa.
Selam Ceren.
Ee, bugün bana demin bahsettiğimiz gibi başına gelen bir mikroagresyon örneğinden bahsedebilir misin?
Tabii bahsedeyim hemen. Ben benim hem annem hem babam Bulgaristan göçmeni. Ya arada muhabbeti geçer böyle şeylerin, biliyorsundur sen de. Ben de arkadaş arasında çok kez söyledim Bulgaristan göçmeni olduğumu. Fakat tepki olarak çok kez şaşırmalarla, gerçekten mi gibi ifadelerle karşılık buldum. Ya bu neden bunu aldığımı biliyorum. Çünkü bütün ailemde sarışın, bir tek ben siyah saçlı, esmer ve kahverengi gözlüyüm. Yani benden sarışın olmamı bekliyorlar. Nasıl nasıl Bulgaristan göçmenisin sen ya diyorlar. E, ya bu rahatsız edici tabii. Özellikle arda arda geldiğinde toplum içinde atıyorum iki günde birden fazla kez bu yaşandığında benim de sinirlenmeme sebep olan bir olay bu. Yani bu şekilde.
Evet, mikroagresyon dediğimiz şey zaten bir araya geldiği zaman maalesef büyük öfke patlamalarına neden olabiliyor. Ve sonra da insanlar bunun nedenini anlayamıyorlar ama bu şekilde.
<laughs> Ya onlar çünkü bir kere bunu söylüyorlar ama buna maruz kalan insanlar bunu çok kez tecrübe ediyorlar.
Evet, teşekkür ederim.